Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün insanlara YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUNUZ EN BÜYÜK HATAYI soracağız. Bakalım cevapları ne olacak? En büyük hatası neymiş? Şu teyzeleri soralım bakalım ne diyecekler. Koş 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 koş. Te- Merhaba teyze.
Merhaba.
Kısa bir şey soracaktık da.
Ha.
Bir röportaj yapıyoruz, kısa bir soru. Ee, YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUNUZ EN BÜYÜK HATA nedir?
Bilmiyorum ki.
Nereye vereceğiniz bize habere mi çıkacak?
Ya haber değil ya, kanal öyle YouTube videosu.
Ne bileyim yavrum ki ne diyek ki şimdi?
Diyorum.
Pişman mı oldunuz?
Ee, bak.
Pişman değiliz de zor. Küçük yaşta evlenmek, sorumluluk almak.
Siz değil mi? Tamam, silerim kardeşim. Eyvallah kardeşim. Rica ederim. Sağ ol. Teyze diyor ki e, küçük yaşta evlenmek yani güzel bir cevaptı. YouTube teyze. YouTube'a, internete.
Atacağım.
Aynen.
Ben çıkacağım mı orada?
Yani izninizle çıkacaksınız yani ama kö- güzel video yani, öyle kötü amaçlı değil yani. Öyle. Bir şey olmaz teyze.
Bak gel gel. Benim, benim çocuklarım evlenmedi. Ben ona çok üzülüyorum.
Evet.
Oğlum biri otuz sekiz yaşında, biri otuz altı yaşında.
Onları mı evlendirelim?
Onları evlendirek.
Evet arkadaşlar, izdivaç programı oldu şu an.
Hayat arkadaşı bulalım.
<laughs>
Hayırlı, hayırlı arkadaş bulalım yavrum.
Evet arkadaşlar, taliplerini bekliyor. İş, ne, ne iş yapıyordu oğlunuz?
Birisi kauçuk fabrikasında şef, birisi de matbaacı.
Biri matbaacı, biri de kauçuk fabrikasında şefmiş arkadaşlar.
Ben de röportajım size nasip oldu bak.
Taliplerini bekliyor. Ya.
Heh.
İlk Bursa'daki röportajı bizeymiş. Hadi gelin bir de şunlara soralım. Merhaba amca, bir kısa bir röportaj yapıyoruz da bir şey sorabilir miyiz?
Buyurun.
YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUNUZ EN BÜYÜK HATA nedir sizce?
Nasıl?
YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUNUZ EN BÜYÜK HATA.
Ne bileyim, aklıma gelmiyor şimdi. Aklıma gelmiyor.
Senin var mı yakışıklı?
Ee,
Keşke bunu yapmasaydım dedin.
var.
Ne? Ona bir oyuncak mı alsam ya? Dur bakayım röportajdan sonra düşüneyim. Arkadaşlar burası Bursa Tophane, çok güzel bir manzarası var. Şöyle yavaşça göster. Bursalılar bilir burayı. Gel. Merhaba, kısa bir röportaj yapalım. Kısa bir soru. Kısacık. YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUNUZ EN BÜYÜK
Sağ olsun.
Anlayış gösteriyoruz arkadaşlar. Ama cidden abla biraz önce yani duygulandırdı beni ya.
Arkadaşlar bugün burası çok kalabalık çünkü eee, hava güzel ve bur- bayağı bir turist insanlar, Araplar var, çeşit çeşit insanlar var. Videoyu başlatmadan önce gördüm. Ama çok güzel bir gün bugün. Güneşli yani. Bugünü bekliyordum yani videoyu çekmek için. Abla bize bakıyor, bir kısa soru soralım ablaya.
Ablaya bana soru sorma.
Kısa bir röportaj abla.
Ama bana sorma.
Vallahi kötü bir şey değil. YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUNUZ EN BÜYÜK HATA nedir?
Hiçbir hataya pişman olacak hiçbir hata yapmadım.
Bu yaşına kadar hiç yapmadın mı abla?
Yapmadım yani.
Hiç pişman olmadın yani. Bu, bu- keşke bunu yapmasaydım dedin.
Olmadım ya. Pişman olacak hiçbir şey yapmadım bu zamana kadar.
Senin var mı?
Ben de hatırlamıyorum pişman olduğum bir şey var mı?
Daha demin bir tane de senin yaşında çocuğa sorduk diyor oyuncağımı kırmaktı. <laughs> Senin var mı öyle bir pişmanlığın?
Var.
Ne?
Ee, kar- kardeşimle benim bir bir oynayan yaptıydım. Kırdıydı da.
Evet.
Ona pişman olduydum vermeye, verdiğime.
He.
Kardeşi oyuncağını kırmış, ona verdiğine pişman olmuş.
He.
Bu mu pişmanlığı?
Oyuncağını seviyordun herhalde.
Günün sorusu bu mu?
Öyle bir soralım dedik yani <laughs> bugünkü video öyle oldu.
Ne çekiyorsunuz?
YouTube'da video çekiyoruz.
Adı ne?
Ozan ERYİĞİT kanalı. Ab- Abla otuz otuz beş yaşında, bugüne kadar hiçbir pişmanlığı olmamış. Yanındaki çocuğa sordum. <laughs> Pişmanlıklarını sayıyor. Sanki yaş değiştirmişlerdi. <laughs> Neyse ya, olabilir yani. Sonuçta her insanın bir pişmanlığı olacak diye bir şey yok. Bakalım şu gençlere soralım neymiş. Gençler, bir kısa röportaj yapıyoruz, bir şey soracağız. YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUNUZ EN BÜYÜK HATA nedir?
Benim yok.
Oğlum gel gel buraya.
Doğmak.
Doğma. <laughs> Gel sen söyle. Senin var bir şey, gel gel.
Benim de aynı. Doğmak.
Oğlum vardır illa. Mesela ne bileyim, sevmediğin bir insan olur, sevdiğin bir insan olur, keşke sevmeseydim veyahut da ne bileyim.
Aynen abi.
Gereksiz insanlara çok fazla değer vermek mi?
Aynen.
Sizlere katılıyorum arkadaşlar. Evet, savaşa katılıyoruz. Ateş ediyor. Çek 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 çek. Savaş başlıyor. Selamünaleyküm.
Ama hani sen sen beni nasıl tanımıyorsun, ben
Savaş başlıyor.
Evet arkadaşlar.
tanırsın reis.
Bir röportaj yapıyoruz. Kısa bir röportaj.
Tamam hadi Allah'a emanet.
YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUNUZ EN BÜYÜK HATA nedir?
Hadi.
YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUM EN BÜYÜK HATA. Hayır.
Ya tamam kapat hadi be ya.
Cuma namazına cenabet gittiğim içindir.
Ne oldu kardeşim, bana sorabilirsiniz, ben cenabet değilim.
YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUNUZ EN BÜYÜK HATA.
YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUM EN BÜYÜK HATA, güzel bir soru. Ben her şeyi yaptım ve eğlence için yaptığım için hiçbir şeyden pişman değilim.
Hiç yani şu ana kadar bir pişmanlık yaşamadın.
Hiç pişmanlık yaşamadım. Çünkü her şeyi bile.
Beni çek bak. En pişman olduğum şey nedir biliyor musunuz? Suriyelileri dövmeden dövme, dövmediğim için. Suriyelileri dövmediğim için çok pişmanım.
Dövmeden ölmek istemiyorum diyorsun yani.
Dövmeden ölmek istemiyorum gerçekten.
Bak vurayım mı Suriyeli?
Bu da bir
Allahu Ekber.
bu da bir görüştür. Saygı duyuyoruz. Sağ olun. Ozan ERYİĞİT.
Ozan Levit.
Selamünaleyküm. Amca kısa bir soru sorabilir miyiz? Yapmaktan pişman olduğunuz en büyük hata nedir?
Öyle bir hatam olmadı ya.
Yani hiç mesela ulan şu, keşke şunu yapmasaydım da veyahut da ne bileyim.
Öyle bir şeyim olmadı hiç.
Şu ana kadar hiç olmadı yani.
Olmadı ya.
Küçücük çocuk diyor oyuncağımı kırmaktı. Onun bile
Yok, öyle bir pişmanlığım olmadı yani.
hiç şu ana kadar pişman.
Olmadı abi.
Helal olsun. Keşke ben de amca gibi olsam. Teşekkürler. Gel. Çocuk cuma namazına abdestsiz gitmiş. <laughs> Gelin kardeşim. İsimler?
Enes.
Enes, Baran,
Baran.
Faruk.
Faruk, Mete.
Mete.
Şimdi arkadaşlar röportaj yapıyoruz. Kısa soru. YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUNUZ EN BÜYÜK HATA. Sağdan keşke bunu yapmasaydım dediğim var mı?
Sigaraya başlamasaydım.
Güzel.
Bir kıza aldandım. Yani evet.
Aldattım seni. Nı nı nı.
Her şey. İkincisi de onu sevmek.
Arkadaşlar bu kızların yaptı, erkeklere yaptığı nedir ya?
Şey,
Baksanıza. Ben de bunlardan biriyim yani, sıkıntı yok.
değil mi? Şey yapsana bunu. Neydi o, ekranı siyah yapıp Aynen. Altına bir fon müziği.
Arka fon ekleyeceğim gençler. Teşekkür ederim, sağ olun. Ozan ERYİĞİT. YouTube. Arkadaşlar insanların aşk derdi bayağı fazlaymış. Ben bunu anladım bugün. Ama sıkıntı yok yani. Gel. Şuradaki dayıya soralım. Selamünaleyküm. Abi kısa bir soru sorabilir miyiz?
Buyurun efendim.
Tabii buyurun.
YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUNUZ EN BÜYÜK HATA nedir?
Hangi kanal bu?
YouTube kanalı.
YouTube kanalı.
Evet.
Abone oluruz.
Sıkıntı yok, teşekkür.
Sen dedeme sor.
Ne demek istiyorsun?
Dede, YAPMAKTAN PİŞMAN OLDUĞUN EN BÜYÜK HATA. Mesela keşke şu hatayı yapmasaydım, bunu yapmasaydım gibi.
Vallahi onu bilmiyorum da yalnız hataları, hatalar olmasa aflar da olmaz. Hatalar olmalı, aflar da olmalı.
Hata olarak insan hayatı şey.
Tabii hata da yapacaksın, af da ettireceksin kendini. Yani hata olmadan iş olmuyor.
İşte senin hatan ne dede mesela, keşke şunu yap.
Ne? Ben mesela sana bir tokat attım işte.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ne zaman atıyorsunuz kanalı?
Bir hafta içinde atarız inşallah.
Ha, akşam.
Atarız sana bak. Gel bakalım şuradan bulalım sizin kanalı.
Eyvallah. Bunlar çok fena gruba denk geldi. Son bir kişiyle de çekelim sonra.